Arkadaşlar bugün Minecraft'ta gizemli oyun parkına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta size gizemli oyun parkını göstereceğim diyecektim. Bir dakika, orada kim var ya? Arkadaşlar bu şey değil mi? Bir dakika, bir dakika. Bu geçenki videomuzda gördüğümüz koyun shaun değil mi? Evet, koyun shaun arkadaşlar, bakın bu koyun shaun. Arkadaşlar tam oyun parkına gidiyordum. Acaba o da mı oyun parkına gidiyor ya? Bir takip edelim şöyle. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, gizli bir şekilde şu anda videonun başındayken koyun Shaun'u gördük. Bu arada daha fazla bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız video like atmayı ve kanala aşağıdan hemen abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizden tam 10.000 like bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyun parkına doğru gideceğiz. Bakın koyun shaun da gidiyor. Hemen şöyle takip edeceğim arkadaşlar onu, görüyor musunuz? O da oyun parkına gidiyor. Var ya, kesin bu oyun parkında bir şeyler yapacak bu koyun shaun. Arkadaşlar, aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapıyor bu? Baksanız arkadaşlar, etrafına bakıyor. Birini arıyor herhalde. Biri var mı diye. Var ya, bu kesin bir şey yapacak arkadaşlar. Ben bunu gizlice takip edeyim bir. Bakalım koyun shaun neler yapacak. Gizlice şunu bir takip edelim de arkadaşlar, gününü göstereceğim şimdi ona. Nereye getirdi beni arkadaşlar? Oyun parkı burada olması lazım. Bir dakika. Şöyle bir bakalım. Oyun parkı, oyun parkı, oyun parkı. Aa, burada bir tane inek bile var. Aa bak bak. Aa, beni görebilir, beni görebilir arkadaşlar. Beni görebilirdi. Aman Allah'ım, beni görebilirdi. Hemen şöyle saklanalım. Bir dakika. Nerede bu oyun parkı arkadaşlar? Şöyle bir oyun parkına bakmak istiyorum ben. Oyun parkı burada bir yerde olması lazım. Şöyle bir gidelim. Aha. Arkadaşlar oğlum nereye getirdin lan? Evet arkadaşlar bakın koyun shaun burada, görüyor musunuz? Şu an nereye gitti? Oyun parkına gitti değil mi? Evet, burası bir oyun parkı. Bakın işte size bu oyun parkına getirecektim arkadaşlar. Ama koyun shaun bakalım bu oyun parkında ne yapıyor? Onu gizlice izleyeceğim arkadaşlar. Bu ara kesin bir şeyler yapıyor. Bakın burada böyle bir oyuncak var arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkıyorum ve bu oyuncağı şöyle en tepesine çıkacağım. Aa bak, koyun shaun nereye gidiyor? Arkadaşlar bu bir yere gidiyor. Nereye gidiyor bu? Bunu takip etmem lazım. Bir dakika. Dur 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 dur. Orada bir yerde bir şey kazıyor arkadaşlar. Oraya bir şey mi gömecek? Ne yapacak bu? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ne yapacak bu acaba? Bir dakika, şöyle bayağı bir yaklaştım arkadaşlar ona. <gasps> Arkadaşlar burada bir şey kazıyor bu, bakın. Hemen şuraya saklanayım. Bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu burada bir şey kazıyor bakın. Buraya bir şey gömecek. Ne gömüyor acaba buraya? Şuna bakın arkadaşlar. Koyun shaun gizli bir şey gömüyor buraya. Acaba ne gömecek? Çok merak ediyorum şu anda. Aa bak bak, gömdü arkadaşlar. Ve üstünü kapatıyor bakın. Vay be arkadaşlar, burayı kazıyım mı? Koyun shaun gitti anda burayı kazacağım ve buraya ne gömdüğünü çok merak ediyorum gerçekten de. Siz de merak ediyorsunuz. Video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya gideyim de gizlice onu izleyeyim. Ne gömüyor acaba bu ya? Baksanıza. Allah, üstünü de kapattı. Var ya, tam buraya bir şey gömdü arkadaşlar. Bak üstüne de kırmızı işaretler koyuyor. <gasps> Lan var ya, bu koyun shaun çok gizemli ya. Bak gidiyor şimdi, gördünüz mü? Gidiyor gidiyor. Aa lan, beni görebilir.
Sesler mi geliyor ya bir yerden?
Aa.
Allah Allah. Daha yeni gömdüm ya. Nereden geliyor bu sesler ya?
Arkadaşlar ses.
Kimse var mı?
Aa sesler.
Kimse var mı?
Sessiz olun, sessiz olun, bizi duyabilir arkadaşlar. Şu anda herhalde çok işkillendi bizden. Kimse var mı diyor. Duyuyor musunuz?
Kimse var mı?
Varsa var ya, onu silahımla işini bitiririm.
Aa! Aa, arkadaşlar bakın çok az kalbim kaldı. Gördünüz mü? Silahla ateş etti bana. Kalbim az kaldı. Ya bu koyun shaun var ya çok tehlikeli. Ama oraya ne gömdüğünü çok merak ediyorum. Bulacağım şimdi. Ulan var ya, o acaba oraya ne gömdü ya? Aa bak bak bak, beni görmesin. Beni görmesin arkadaşlar. Gör.
Neyse, kimse yok herhalde, gideyim artık.
Aa bak gidiyor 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 arkadaşlar. Evet gidiyor şu anda bakın. Koyun shaun gidiyor, görüyor musunuz? Bak parkurları yapa yapa gidiyor bir de arkadaşlar bakın. Bakın gidiyor. Bir gitse var ya. Bak şimdi kaydıraktan kayacak arkadaşlar bakın. Hoppa, kaydıraktan kaydı, gördünüz mü? Evet ben de buraya kazacağım. Buraya bir şey gömdü arkadaşlar. Buraya bir şey gömdü. Buraya var ya çok gizemli bir şey gömdü. Bulacağız onu. Hemen şöyle kazalım arkadaşlar. Evet şurayı kazmaya başlayalım arkadaşlar şöyle. Evet bakın arkadaşlar kazıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Burayı şöyle kazacağım. Acaba koyun shaun buraya ne gömdü çok merak ediyorum. Baksanız arkadaşlar şöyle bir kazalım burayı. Buraya var ya gizli ya altın ya gümüş ya diamond falan gömdü arkadaşlar. Ya da düşündüğüm şey olabilir. Siz de onu düşünüyor musunuz? Ah bak bak bak. Aa arkadaşlar burada gizli bir USB var, görüyor musunuz? Gizli USB'sini buraya koymuş. Hemen şunu alayım arkadaşlar, bir dakika. Hemen şunu kırayım. Nasıl kıracağım arkadaşlar? Şurayı bir kıralım bakalım. Aa, aldım mı bir dakika? Arkadaşlar şuna bakın. Bakın bu bir USB, görüyor musunuz? Evet Koyun Shaun'un gizli USB'si sanırım. Şöyle elime bir aldım. Evet Koyun Shaun'un bakın gizli USB'si şu anda elimde. Vay be, Koyun Shaun'un gizli USB'sini bulduk arkadaşlar. Koyun Shaun'un gizli USB'sine bakın.
Aa, USB'm burada çok güvende değil ya. Ben en iyisi gideyim de başka bir yere gömeyim bu USB'mi ya.
Ha koyun shaun geliyor arkadaşlar. Saklanalım saklanalım. Şuraya saklanayım arkadaşlar. Koyun shaun beni görmesin. Şurada şöyle saklanıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada şöyle saklanıyorum. Beni görmemesi lazım. Çünkü onun gizli USB'sini ben aldım. Bakın bende USB.
Aa.
O alevler atıyor arkadaşlar. Alev atıyor bu. Kafayı yemiş. Bak şimdi.
Aa, yandı. Her yer yanıyor. <laughs> Neyse, kazalım da şurayı. Ben burayı toprakla doldurmuştum az önce ya. Allah Allah.
Arkadaşlar anladı herhalde. Anladı arkadaşlar. Benim Aha.
Aa!
Abi.
Nerede lan bu?
Aa arkadaşlar.
Kim benim gizli USB'mi çaldı? Çabuk geri versin.
Bakın bakın arkadaşlar anladı vallahi vallahi anladı. Umarım benim çaldığımı görmez arkadaşlar. Şuraya saklanayım da ya da dur hemen şuraya gideyim, saklanacak bir yer bulayım.
Aa!
Aa burası neresi ya? Arkadaşlar burada saklanacak bir yer var herhalde. Allah Allah, burada bir tane kapı var, neyse burada saklanabilirim herhalde. Vay be, burası da gizli bir geçit gibi bir yer arkadaşlar, görüyor musunuz? Oo bu ne kadar gizli bir yer arkadaşlar, görüyor musunuz? Bayağı gizli bir yer ya. Burada saklanabilirim. Umarım koyun shaun buraya gelmez arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Umarım bu kapıyı... Oh! Geldi. Hayır geldi. Allah'ım.
İçerisi çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Allah'ım Allah'ım arkadaşlar umarım beni görmez.
Allah Allah.
Şuraya saklanayım.
Burada biri var mı ya?
Şuraya saklanayım. Ama burası çok karanlık. Umarım beni bu karanlıkta görmez.
Of ya, niye koyun oldum ki?
Vallahi ne yapacağım?
Koyunların gözleri çok kötü görüyor ya geceleri. Hiçbir şey göremiyorum ya. Burada birisi var mı acaba ya?
İyi ki hiçbir şey göremiyorsun koyun shaun. Arkadaşlar iyi ki hiçbir şey göremiyor. Şu anda beni görürse var ya Aa, aydınlatmayı açtı.
Işık koyalım bakalım. Burada yok.
Arkadaşlar ben kaçayım hemen şöyle.
Bir de şuraya bakalım.
Hemen şöyle kaçayım beni görmeden. Şöyle kaçalım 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 arkadaşlar, kaçalım.
Burada da yok.
Hemen şimdi sinema salonuna gideceğim ve bu gizli USB'nin içindeki videoları izleyeceğim arkadaşlar. Acaba Koyun Shaun'un gizli USB'sinin içinde ne var çok merak ediyorum. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar, hemen gidelim. Hoppala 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 hoppala, şuradan şöyle geçiyorum. Ve kurtulduk, Koyun Shaun'dan kurtulduk arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyorum. Bu arada bir anda ateş sesleri geliyor. Birisi ateş etti ama. Oo! Kim ateş ediyor arkadaşlar? Biri bana ateş ediyor. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Koyun Shaun'un USB'sini de aldım. Arkadaşlar video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Gördünüz mü? Koyun Shaun'un gizli USB'sini bulduk arkadaşlar. Bulduk. Ben ne dedim size bu. Aha, biri ateş ediyor. Ne oluyor? Arkadaşlar birisi ateş ediyor. Evet işte sinema salonuna geldik. Şimdi videoları izleme vakti arkadaşlar. Hemen şöyle kapıları kapatayım da. Koyun Shaun nerede bu arada? Şöyle bir etrafa bakalım. Burada yok. Burada da yok arkadaşlar. İyi, çok iyi. Koyun Shaun şu anda yok. Hemen şöyle kapılarımızı kapatalım arkadaşlar. Aha. Lan ne oluyor? Biri ateş ediyor. Aa! Koyun Shaun orada. Aa, arkadaşlar beni bulmuş bile, beni bulmuş. Bakın. Aa, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kaç hemen. Geliyor, geliyor, gel. Arkadaşlar şu kapıyı da kapatıyorum. Hemen şöyle aşağı ineyim. Evet, gizli USB'yi şimdi sinema salonuna geldim. Bakın sinema salonunu görüyor musunuz? Şimdi buraya takacağım. Bilgisayara takacağım ve izleyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Aha. Oh, koyun Shaun lütfen ateş etme. Dur, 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 dur. Özür dilerim. Lütfen ateş etme. Dur.
Ver çabuk, ver benim USB'mi. Yoksa var ya senin işini bitiririm ha çocuk. Ver lan USB'mi.
İyi tamam, al bakalım ya. Senin USB'ni al bakalım. Arkadaşlar vermek zorundayım çünkü beni öldürecek arkadaşlar. Bakın beni öldürebilir. Elinde tabancası var. Özür dilerim koyun shaun.
Aferin.
De ki benim buna çok gizli görüntülerim var. Kimsenin erişmemesi lazım.
Benim bunda çok gizli görüntülerim vardı. Kimsenin erişmemesi lazımdı. Sen de bunu benden çalmaya çalıştın. O yüzden seni cezalandıracağım. Gel bakalım benimle çabuk. Gel buraya.
Tamam geliyorum koyun shaun, özür dilerim. Bir daha senin USB'ni çalmayacağım, tamam mı? Özür dilerim. Lütfen beni bu sefer affet. Lütfen. Hem bir şey diyeceğim. Senin o gizli USB'nin içinde nasıl görüntüler var?
Bunu asla görmek istemezsin çocuk. Çabuk geç bakalım böyle. Çabuk geç.
Of ya koyun shaun, özür dilerim. Lütfen beni affet. Arkadaşlar koyun shaun bizi öldürecek mi acaba? Çok merak ediyorum ya. Baksanıza.
Geç diyorum sana. Bu tarafa doğru geç çabuk.
Tamam geçtim geçtim.
Buraya doğru geç.
Ellerimi kaldırdım. Al, ellerimi de havaya kaldırdım. Al lütfen beni vurma koyun shaun, lütfen.
Var ya seni hapse attırırım bak hırsızlıktan ha. Neyse bu seferlik seni affediyorum. Eğer bir daha yaparsan var ya senin işini bitiririm ha.
Evet.
Neyse hadi bakalım ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak.
Hadi görüşürüz. Oh, arkadaşlar giderken USB'sini düşürdü. Arkadaşlar USB'yi düşürdü koyun shaun giderken. <laughs> Arkadaşlar Lan bu koyun shaun gerçekten tam bir keriz arkadaşlar. Giderken USB'yi düşürdü, görüyor musunuz? Vay be arkadaşlar, USB burada ama şimdi ben USB'yi ne yapacağım biliyor musunuz? USB'yi gizli geçidin içine koyacağım arkadaşlar. Bakın burada benim gizli geçidim var arkadaşlar. Bakın şimdi hazır mısınız? Bakın hoppa, gizli geçit açıldı. Şimdi USB'yi gizli geçidin içine atacağım şöyle. Bakın hoppa, aşağı attım arkadaşlar ve kapıyı da kapattım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda bu gizli USB'nin içindeki videoyu izleyeceğim. Bir sonraki videomu kaçırmamak için kanala aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada etrafındaki şu videoları hemen izleyin arkadaşlar. Tıklayın, hemen izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.